16 Temmuz 2021 Tritikaleyi pişiriyoruz. Etrafımız baya bir hareketli.
Geç.
Elleme Ali, bir yere elleme. Arkasına saman arabası da takılıdır. O yönüyle çok güzel. Samancıya ayrıca onun peşine düşüp gel bu işi yap demeye de gerek kalmıyor. Bu sene böyledir yani. Fakat tritikalemiz maalesef seyrek. Dönümüne 80 kilo serptiğimiz halde yine seyrek. Yani tohum demek ki kalitesiz ya da aynı tarlaya aynı tohumu 2 sene üst üste ektiğimiz için de bir sıkıntı olmuş olabilir.
İki.
He. Onlar gol, onlar şeydir. Onunla buna hareket verirler. Ali.
Ha
He.
ha ha ha
Her taraf şu anda baya bir hummalı çalışma var. Bunu elleme ki burada tut. Tıkanmış öyle mi? Demek ki aynı tarlaya aynı ürünü 2 sene üst üste ekmemek lazım. Bir de sertifikalı olmasına dikkat etmek lazım tritikalenin. Belki tohumdan da kaynaklanan verim düşüklüğü olabilir. Gerçi bu sene yağmurlar da güzel yağmadı yani. Ama yağmurla bir alakası yok. Eğer ki tohum canlıysa cılız çıkmış olabilir. Hiç çıkmıyorsa bunun sebebi tohum olabilir. Çürümüş olabilir. Ne bileyim, başka türlü faktörler de olmuş olabilir.
Varsa ne yapar ki? Var ya tam
Burası da görünürse biraz da samanlamış.
Saman yeri.
Saman gitmediğinden kaynaklandı. Neyse, müdahale yapıyorlar. Ali, sen burada neye oturacaksın? Git İramoğu otur da. Vallahi burada meşgul olarsan.
Ben oturdum.
Yani ben burada oturacağım. Sen ne olacaksın?
Ne?
He?
Ne bileyim.
Sen ne istiyorsan?
Ne? Neyse bu ne Bu ne
He? Minmek istiyorsan? E tamam, bir iki baş seni götürüp getirelim.
Niye?
Tamam. Sen de burada oturursun değil mi? Bunun üstünde oturursun. Ben burada otururum, sen burada oturursun. O şoför bindikten sonra ama harekete başladıktan sonra.
Ya yanında sansına o ne kadar sansına
He?
sansına ne dedim? Ben bu ben sansına
Metehan, Ali'ye de dikkat et ha, birden arkasında önünde falan olar. Gözün üstünde olsun. Traktörün kriko kaldırma kablosunun takıldığı noktası bozulmuş. O yüzden traktörün o hortumu takılmıyor. O yüzden de Metehan eliyle boşaltacak. Ama yok. O samancının traktörünü kullanacaklar. O kaldıracakmış. Yani işte bir durum bu. Bakalım.
Uzaktır ya. Direkt ben fatozu tıkanıyor mesela görünmüyor ha.
Evet.
Ya baktım yolda da
Buraya
Davi! Ha, bu sağ. O Davi ne?
Dediklerine göre bu saman ramokları da 2 ton alıyor. Bazen de 1800, 1,5'a kadar düşmüş olabilir. Evet. Bişar isminde şoförümüz. Mehmet isminde samancımız.
Gel dayı, gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel.
O şeyi boşaltacak mıyız? Ürünü.
Gerek yok.
Gerek yoktu.
Yok, gerek yok, yok. Sağlam değil mi Romoklara?
Tamam. He?
Sağlam değil mi?
Ne?
Romokun çok girer bu. Kapat kapat.
Vay.